Ben bilgisayar teknikeri, bilgisayar onarımcısı Hikmet İlik Bey. Yeni bir tamirat onarımla karşınızdayım arkadaşlar. Müşterimiz Oktay Ik Bey cihazlarına virüs bulaştığından dolayı bize getirdiler. Evet, cihazda yedekleme yapacak mıyız ona baktım. Cihazda bu cihaza format atmışlar. Driverlar yüklenmemiş ve sadece C diski var. D diski yok. Dokümanlara ve diğer pictures, videos, download dokümanlara ve desktop'a baktığımda yedeklenecek hiçbir şey görünmüyor. Evet. Müşterimizin cihazına gerekli virüsten temizleme işlemi yapacağız. Bizi izlemeye devam edin.